Bozo. Allah. Olmadı. Aferin sana. Gel buraya gel. Buraya gel. Aferin oğluma benim.
Abi çok güzel ya maşallah.
Aferin benim oğlum.
Abi Allah deyince şaha kalkıyor ya.
Bozo. Allah. Olmaz. Allah. Allah. Ay kurban olayım.
Hay sana kurban olurum ben.
Ay maşallah benim oğluma.
Maşallah.
Allah. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma. Buraya gel. Allah. Olmadı bir daha. Allah. Aferin benim oğlum. Bozom. Allah. Aferin sana. Maşallah benim oğlum.
Hazır.
Bozom. Allah. Kurban olayım sana. Ay maşallah. Bozom. Gel. Gel bakalım. Kandırma beni. Dur dur. Şimdi değil. Ben komut vermedim sana daha. Bekle. Gel. Şimdi Bozo. Allah. Olmadı. Aferin sana. Tamam. Tamam. Tamam mı? Hı? Deli. Deli misin sen? Önceden ben Yıldız Entegre, Kastamonu Entegrelerin ham madde tedariğini yapardım. Fabrika vardı. Kabataş fabrikası vardı. Orada atlara altlık üretirdik. Sonra 2 yıldır ticareti bıraktım. Bozbey de benim 7 yıllık yoldaşım. Fabrikanın bahçesinde de Bozbey'le yine bağımız bu şekildeydi. Eğitimlerini de orada almıştır benden. Ticareti bıraktık. Atları bir araya topladık. Geri kalan ömrümüzü dedik böyle atlarla tamamlayacağız. Bozbey'e eğitimle biz onu zaten içinde vardı Bozbey'in. Yalnızca ona nerede kalkması gerektiklerini, hangi komutla hareket etmesi gerektiklerini onlara öğrettik biz. Normalde genelde işte dizgini ağzına vurarak veya işte hayvana topukla kaldırırlar. Ben onların hiçbirine canı yanmasın diye Allah kelimesine alıştırdım. Allah kelimesini duyduğu zaman şaha kalkar. Ondan sonra ödülünü alır benden. Tekrar komut bekler. Bozbey diğer atlarımıza bakarak çok farklı, çok karakter olarak da farklı bir hayvan. Bozbey bana geldiğinde 7 yaşındaydı. Şu an 13 yaşına girdi. Şimdi diğer atlarım benim Bozbey'den sonra gelen atlarım hepsi. Biz 9 tane atımızı sabahları bahçeye salarız otlasınlar diye. Ama Bozbey'i içlerine salamayız. Onların hepsi yerine geçer. Ondan sonra Bozbey'i tek başına salarız bu şekilde. Bozbey kendinden sonra gelen atların hiçbirini kabullenmedi. Hiçbirini burada istemiyor. Tek başına bir ordu diyebilirim yani Bozbey'i. Var. O zaten onun karakterinde var. Diğer gelen atlara hemen hüküm kurmaya çalışıyor. Zarar vermesin diye diğer atlara da. Diğer 9 tane atımızı biz kendi başına bırakırız. Onlar otlar gelir. Ondan sonra Bozbey'i böyle tek başına bırakırız. Dolaşır, gezer, fazla uzaklaşmaz zaten. Ara sıra restoranın oraya gelir. Benden ödülünü alır. Tekrar başlar böyle bahçede otlamaya.
Şş, deli misin sen? Sen deli misin? Deli misin, akıllı mısın sen? Hı? Sen deli misin? Hı? Deli misin sen?